Herkese selamlar, ben Melih Hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Evet sevgili 8. sınıflar, ne yapıyoruz bugün? KR Akademi'den çıkan Relax Beceri Temelli Matematik Soru Fasikülü'nün tam 32. testindeyiz. Yani üçgenlerin ikinci testindeyiz. Hazırsanız sorular ekranda. Haydi başlıyoruz. Şimdi öncelikle ilk sorumuz ne demiş bakalım. Şöyle yukarı alalım birazcık. Aşağıda birim kareli zemin üzerinde A, B, C noktaları verilmiş. Buna göre de belli uzunluklar var. Hangileri doğrudur bunu soruyor. Ya şimdi uzunluk gördüm, aklıma çat Pisagor geldi. Yani burada mümkün olduğunca Pisagor teoreminden yararlanacağız. Peki bunun için ne yapacağız? Tabii ki de verilen uzunluklara bakalım. AO. Mesela A'dan O'ya hemen ne yapıyorum? Tabii ki de O, A ile O'yu birleştiriyorum şöyle ve burada bir dik üçgen kendime oluşturuyorum. Zaten zemin birim kareli olduğu için rahat rahat değerler vereceğim. 1, 2, 3, 4, 5 birim burası. Yüksekliğimiz ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hemen aklıma geldi 5, 12, 13. Dolayısıyla birinci verilen AO 13 birimdir bilgisi doğru. İkinciye bakıyorum ki BO demiş. B'den O'ya şöyle yine bir uzunluğumu çizdim ve dik üçgenimi oluşturdum. O çizdiğimiz uzunluk aslında hipotenüs oluyor değil mi? Şimdi 5 demiştik buraya, 6, 7, 8 ve 9. Demek ki şu mavi üçgende bir dik kenarımız 9. Yüksekliği az önce de bulmuştuk 12. O zaman 9, 12, 15 üçgeni ki 3, 4, 5'ten türüyor değil mi? 9, 12 bakın 3 katı, 3 katı, 3 katı ne olacak? 15 olacak. Dolayısıyla ikinci bilgi de doğru. Geldim üçüncüye. BC demiş. Şimdi ne yapıyorum? B'den C'ye çizeceğim. Daha net görebilmeniz için şuraları bir temizleyeceğim. Şuraları temizledim. Hemen ne yapalım? B'den C'ye çizelim. Şöyle bir BC uzunluğunu çizdim. Ve tabii ki de dik üçgenimi kuruyorum kendime. Ve 1, 2 diyorum, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burası 8 birim. Yatay uzunluğa bakalım. 1, şöyle başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 8, 15, 17. Dolayısıyla bu da doğru cevap. Yani üçüncüsü de BC uzunluğunun 17 olduğu bilgisi de doğru. Şimdi sonuncuya bakalım ki o da AC demiş. Yani A ve C'yi birleştireceğim. Yine yüksek müsaadenizle burayı yok ediyorum ve A'dan C'ye bir şöyle doğru parçamızı çizelim. Dik üçgenimizi kuralım. A'dan da indirdim. Dik üçgenim tamam. Sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim burası.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şimdi 8, 11 yani öyle bir özel üçgen yok. Dolayısıyla da sonucunda AC'nin 13 bilgisi de tabii ki de yanlış. Yani 8, 11, 13 diye bir üçgen olması gerekirdi. Hepsi tam sayıysa biliyorsunuz biz onlara biraz özel bir üçgenler diyoruz. Yani hepsi tam sayı çıkıyorsa bizim için değerli, kıymetli. Ama burada öyle çıkmamış. 8, 11'den 13 gelmeyecek. Dolayısıyla 3 tanesi doğru deyip birinci soruya C şıkkını işaretliyoruz ve geçiyoruz ikinci sorumuza. Şimdi yine kitabın önemli zor sorularından diyebileceğimiz bir soru. Birbirine eş 11 dikdörtgen tahta parçası kullanılarak aşağıdaki bir yer kaplama deseni oluşturulmuş. Burada diyor ki A üssü B üssü bunların hepsi diyor toplandığında 75 kök 2 çıkıyor. Yani bakın A'dan A üssüne, B'den şunların hepsinin yani toplamı 5 tanesinin toplamı 75 kök 2'ymiş. Ya hepsi aynı zaten bunların. Dolayısıyla 75 kök 2'yi 5'e bölüp bir tanesinin uzunluğunu biz bulalım. O da nedir? 15 kök 2'dir. Buna göre de <clears throat> desenin diyor çevre uzunluğu tamamının uzunluğunu bul diyor. Şimdi tabii ki de daha net anlaşılsın diye şöyle mesela bir yaklaşıyorum ve E'den E üstüne şöyle doğru parçamı çizdim. Bunun ne olduğunu biliyorum ben. 15 kök 2 olduğunu biliyorum. Söylemiş. Yalnız dikkat ederseniz zaten bir üçgen oluşturabiliyoruz burada. Bu 15 kök 2'yi de biz kullanalım. Nasıl kullanalım? Bakınız. Şurada o desenlerden birinin tam uzunluğunu kurdum. Tam bir uzunluk değil mi? Uzun kenarı. Bu uzun kenarı çizdim. Diğer taraftan da bakınız. Diğer taraftan da bir uzun kenar alabiliyorum. Bu zaten dik üçgen. Bunların uzunlukları aynı. Çünkü o desenin uzun kenarı bunlar. Aynı uzunluktalar. Eş demiş ya çünkü şekiller eş. O zaman ben ne biliyordum? Burası A. Burası A ise burası A kök 2 olmalı. O zaman A'yı bulduk. Çünkü 15 kök 2 ise nereden gelir bu 15 kök 2? 15 15'ten. O zaman hiç A ma karıştırmayalım. Biz oraya direkt 15'imizi yazalım. Çok önemli bir bilgi şu an edinmiş olduk. O desenlerden bir tane parçası, bir tane tahta parçasının uzun kenarı 15 bulundu. Şimdi buradan faydalanarak acaba nerelere gidebiliriz? Yani bize şimdi kısa kenar lazım ki desenin hepsinin çevresinde oldukça fazla kısa kenar var. O zaman kısa kenarı Allah'ın emri bulacağız. Peki nasıl? Şimdi bunun içinde desenin içerisinde bir böyle dikdörtgen oluşturmaya çalışalım. Onu da nasıl yapalım? Şuradan çıkıyorum. Bakınız şuradan çıktım. Şöyle yukarıya doğru dayandım. Buradan da bir kenara doğru gittim. Bir dikdörtgen oluşturdum.
Parçaların birinin kısa kenarına da x dedim. Bakın siyahla da gösterelim. X dedim. Şimdi dikkat ettiyseniz burası kaç x oldu? 6x oldu. O zaman bunun karşısı da 6x'tir. Peki bu 6x neye eşit biliyor musunuz? Parçanın uzun kenarına. Nereden anladın hocam? Şuradan. Bakın şimdi normalde şu uzunluk bir tahta parçasının uzun kenarı kadardır, değil mi? Ama ben biraz kaymışım. Ne kadar kaymışım? Bir kısa kenar kadar. O zaman aslında şu parçanın uzunluğuna biz 15 diyebiliriz. Yani aslında burası da bir tahtanın uzun kenar uzunluğuna eşit. O zaman şu 6x dediğiniz yer aslında 15'e eşitmiş. Ben buradan da x'i ne bulurum? 15 bölü 6 bulurum. Bir tane kısa kenarı buldum. Geçmiş olsun, artık soruyu çözdük sayılır. Bunu da sadeleştirirsek 3'e bölersek mesela 5 bölü 2 gibi bir değer buluruz. Şimdi gelelim çevreye. Şimdi çevrede neler var? Bakınız. Çevrede şöyle siyahla gösterelim. Şurası uzun kenar. Bir tane uzun kenar var. Bir tane şöyle aşağıda uzun kenar var. 2. Bir tane de şurada uzun kenar var. 3. Başka uzun kenarım var mı? Başka uzun kenarım şu an görünürde yok. O zaman 3 tane uzun kenar olduğunu söyleyebiliriz. Yani 3 kere 15, 45'i cebe attık. Tamam, 45 cepte. Şimdi kısa kenarlara bakalım. Kaç tane var? Bakıyorum. Onları da maviyle göstereceğim. Şurası 1. Burası da bir kısa kenar sayılır. Kısa kenar kadar dışa çıkmış çünkü 2. Şurası 3. Şurası 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Diğer tarafa geçtim. Şu kısmı birazdan yapacağım. 11'deyim. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şimdi 20 tane kısa kenar buldum ben. 20x diyebilirim. Peki hocam sen şurayı atladın. Şu kısma ne diyeceğiz? Burası da 15 eksi, özür dilerim, şimdi bir de yukarıda bir tane kısa kenarımız vardı. Hemen onun da değerini alalım. 21 tane x'imiz var. Şimdi şuranın değeri de ne olacak biliyor musun? Şu uzunluğun değeri de normalde uzun kenarım 15, bir tane kısa kenar çıktığı kadar olacak. Yani 15 eksi x olacak. Tamam. Şimdi o zaman ne yapalım? Bunları toplayalım. Elimizde bir tane 45 var. 3 tane uzun kenardan. Bir tane şu arkadaş var. 15 eksi x, bir de 21x var. Ben bunları toplarsam ne elde ederim? Bir kere 45 15'ten geldi mi sana 60? Harika. Artı diyelim. Burada 21x eksi x'ten de 20x geldi. Ha, işte bana bunu soruyormuş. Bana bunu soruyormuş. Bunun cevabı nedir? Şimdi gençler 20x'i ben bulurum. Çünkü x'i biliyorum. Nereden? Şurada bulmuştuk. 5 bölü 2. Dolayısıyla bunu çarptığınızda 2 ile 20 sadeleşti. 10. Buradan 50 gelecek. O zaman 60 ile 50'yi toplayacağım. 60 artı 50'den çevreyi ne bulacağız? 110 bulacağız. Dolayısıyla biraz şöyle geri çıkalım artık. 60 artı 50'den 110 bulduk ve bu soru için doğru yanıtın B 110 seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Dedim ve geldim 3. soruya. Bu testteki sorular gerçekten güzel, zorlayıcı sorular. Şimdi 3. soruda aynı bu şekilde. Bakalım 4 adet doğru grafiği verilmiş. Şeklin bazı bölgelerini boyamış ve bu boyalı bölgenin çevre uzunluğu soruluyor. Şimdi bakın, çok parçalı bir şekil öncelikle onu söyleyebiliriz. Dolayısıyla hepsine tek tek detaylı ilgilenmemiz gerekiyor. Şekli yakınlaştırıyorum. Bütün o kenar uzunluklarını bulmam lazım. Çünkü belli bir düzen yok. Tamam. Dolayısıyla ilk önce nereden başlayacağım biliyor musun? Önce şuradan başlayacağım. Bak şuradaki üçgende hemen bulabiliriz. Neden? Çünkü o doğrunun grafiğini biliyoruz. Denklemini. Ben burada x'e 0 verip y'yi bulurum. Y değeri. Bir de y'ye 0 verip x'i bulurum. Yani o noktaları bulurum. Oradan da uzunluğa gideriz. Pisagor yapar buluruz. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Gelin x'e 0 verdiğinizde 12y 60 ise y 5'tir. Dolayısıyla şurası 5'miş. Tam tersi. Ne yapalım bu sefer de y'ye 0 verelim. X'i de ne bulacağız? 5x 60 ise x 12. Ama eksi 12 tabii ki de. Şurası eksi 12. Bakın burada 5, 12, 13 üçgeni oluştu. O zaman bu uzunluğumuz, onu şöyle fosforlu kalemle gösterelim. Hop, o kadar da uzun olmaya gerek yok. Şöyle küçük fosforlu kalemle bakın şu uzunluğu ben buldum. Değeri nedir? 13. 5, 12, 13'ten ben burayı buldum. Tamam. Şimdi yandaki doğruya geçiyorum. Yandaki şu upuzun doğrumuza bakalım. Yine burada x'i kestiği yeri bulabilirim. Y'ye sıfırımı verdim. 7x 168 ise buradan x'i ne bulacağım? Siz göremiyorsunuz. Şöyle yapalım. X'i ne bulacağım buradan? 7'ye böldüğümde 2, 14, 28, 4. Eksi 24 buldum. Eksi 24. Tamam. Hatta ne bulmuş oldum? Şu uzunluğu da bulmuş oldum. Bu uzunlukta 12'den 24'e 12 yapar. Dolayısıyla şuraya da 12'mizi verebiliriz. Şimdi ne yapalım? 24'ümüzü bulduk. Diğer y'yi kestiği yeri bulalım. Bunun için de x'e 0 vereceğim. Hadi gelin x'e 0'ımızı verelim. Şöyle x'e 0 verirsem 24y 168. O zaman buradan y ne olacak? 7 desek 7 kere 4 28, elde var 2 14, 15, 16. Tamam. O zaman burası da 7'ymiş. Bakın buradan da ne çıktı? 7, 24 ne üçgeni vardı? 25. Dolayısıyla 7, 24, 25. Hemen burayı da buldum. Dolayısıyla şöyle gösteriyorum. Burası 25 olacak. Hadi geçmiş olsun. Şimdi sağ taraftakilere geçelim. Burada da yine 3x artı 4y'den devam ediyorum. X'e 0 verdiğimde 4y 12 yani y 3. Şurası 3 geldi.
X'i de ne olacak? 4 olacak. Çünkü 3x 12'den x 4 çıkıyor. Tamam. O zaman burada da ne var bakın? 3, 4, 5 üçgeni. Dolayısıyla hemen gidiyorum. Fosforlumla da gösteriyorum. Şurası 5 olacak. Tamam. Buraya da 5 değerimizi verdik. Hatta şu arada da kalan bir yer var ki 3'ten 5'e burası da 2. Tamam. Hatta şuraya biz bir Ç yazalım. Çevrede neler bulduk şu ana kadar? Şuradan başlayacağım. 5 bulduk. Artı 2 bulduk. Şu kısacık küçücük yer. Sonra 5 12'den 13 bulduk. Sonra şu alt tarafta 12 bulduk. Sonra ne bulduk? 25 bulduk şu üst taraftan. Tamam. Bunları not ede ede gidelim. Sonra karıştırmayalım. Geldim en son denklemime. Şu denklemde yine x'e 0 verdiğimde 8y 120 yapacak. Buradan da y'yi ne bulacağız? 1, 5 yani 15 bulacağız. Şurası 15 olacak. Dolayısıyla bir uzunluk daha buldum çevrede. Hemen kaçırmıyorum bakın. Hemen notumu alıyorum. 7'den 15'e ne var? 8 var. Dolayısıyla buraya bir de 8'imizi ekleyelim. Bu da tamam cepte. Devam ediyorum. Burada bir de x'e 0, y'ye 0 verip x'i bulalım. 15x 120 ise x'e buradan ne diyebiliriz? 8 diyebiliriz. Yani şurada x'i kestiği yer neymiş? 8'miş. O zaman bakın ne oluştu? Şurası 8. Hatta şöyle yeşil, kırmızıyla göstereyim. Şurası 8. Burası 15. Dolayısıyla 8, 15 ne üçgeni vardı? 8, 15, 17 vardı. O zaman şu uzunluğumuzu da yine fosforlu gösterdim. Burası da neymiş? 17. Bir de arada kalan 4 ile 8 arasında ne var? 4 var. Onu da ekliyorum. Tamam. Şimdi bakalım bunların hepsini toplayalım. Tamam. Neler var elimizde? İşte 5 var, 2 var, 7. 13 daha 20 yaptı. 12 daha şöyle 32. Şu 8'i alalım 40 yapsın. 25'i alalım 65 yapsın. 4'ü alalım 69. 69'la da ne yapalım? 17'yi toplayacağız. 20'yi toplasak 79, 89, 3 çıkar 86. Dolayısıyla bu soru için de uzun uğraşlar sonunda A şıkkı 86'yı bulmuş oluyoruz. Tamam. Bu soruyu da bu şekilde hallettik. Geldik dördüncü sorumuza. Şimdi yine güzel sorulardan biri. Bakalım gösterilen merdivenin ayaklarının uzunluğu birbirine eşitmiş. Yani burada diyor ki ikizkenar üçgen var diyor. Ona göre işlem yap diyor. Tamam, biz de ona göre işlemimizi yaparız. Kurgularız. Şimdi bakın. Bir ikizkenar üçgende siz tepeden şöyle bir dik indiriyorsanız ne yaparsınız? Tabanı da ikiye bölersiniz. Tam ortadan ikiye bölersiniz. Dolayısıyla burası da 6 6 diye ayrılır diyebilirim. Tamam.
O zaman ben burada merdivenin uzunluğuna x desem ben bunu bulurum. Nasıl bulacağım? X kare diyeceğim eşittir 6'nın karesi artı 4,5'un karesi. Tamam mı? Şimdi buçuk buçuk benim kafamı karıştırır. Ben onu kesirli yazacağım. 4,5 yerine 45 bölü 10, oradan da 9 bölü 2 diyebilirim. O zaman 6'nın karesi 36. Yapıştır buradan da 9'un karesi 81, 2'nin karesi 4. Ve bunu da çarp topla şöyle bir toparlarsak ne olacak? Orası da 225 bölü 4 olacak. Ney bu? X'in karesi. Şimdi neyin karesi budur? Düşünelim. 225 nereden gelir? 15'ten gelir. 4 nereden gelir? 2'den. O zaman merdivenin uzunluğunu bulduk. 15 bölü 2. Sayılar tabii biraz çetrefilli, kesirli falan olduğu için orada zorlanmış olabilirsiniz. Dolayısıyla yapacak bir şey yok. Her zaman da güllük gülistanlık sayılar gelmeyecek. Yapacak bir şey yok. Geçiyorum şimdi diğer merdivene. Yüksekliği sormuş orada. Yerden yüksekliği kaç metre demiş. Ben burayı buldum. 15 bölü 2 merdivenin uzunluğu. Yine ikizkenar üçgen var. O zaman bu 14.4 2'ye bölünecek. 7,2 diye. Bu 15 bölü 2 de 15'in yarısı nedir? 7,5'tur. Burada o zaman bir şu yüksekliğe de h diyelim. Yine bir Pisagor yapabilirim. Nedir Pisagor'umuz? 7,5'un karesi eşittir 7,2'nin karesi artı h kare. Şimdi gençler bazen de özellikle Pisagor yapıyorsanız dikkat edin. Sayılar tanıdık geliyorsa ya da tanıdık olmaya meyilliyse ne yapacaksınız? Özel üçgenleri düşüneceksiniz. Bu size zaman kazandırır. Mesela ben bu 7,5'u 75 gibi, bunu da 72 gibi düşünüyorum. Şimdi 75'i gördüm mü hemen aklıma 25 geliyor. Oradan da ne olur? 7, 24, 25 üçgeni gelir. Aklımıza bunun gelmesi lazım. Peki uygun mu? Hemen kontrol edelim. %99 uygun çıkar bu arada. Burada 3 kat var. 24'ün de 3 katı 72. O zaman 7'nin 3 katı ne olacak? 21. H kare ya da h diyelim direkt. Ne olacak? 21 demeyeceğiz tabii ona. 2,1 diyeceğiz. Çünkü hepsini ne yapmıştık? 10'a böle böle gitmiştik. O yüzden de yerden yükseklik 2,1 olarak karşımıza geldi diyor. Son sorumuza geçiyoruz. Bir güzel soru daha karşımızda. Şimdi burada demiş ki bakın A, B, C, D, E, F hepsi, yani şuralar A, B'si, C, D'si, E, F'si, bunların hepsi neymiş? 7'ymiş. Şu küçük parçalarda, küçük küçük olanlarda 1,5, 1,5 şeklindeymiş. Buna göre diyor kumaşın köşe noktaları olduğuna göre kumaşın kesilmeden önceki alanı. Şimdi bu kumaş kare. En önemli bilgi bu. Kare olduğunu söylemesi bizi bir serinletiyor ama yine de tabii ki de sorunun zor olduğu gerçeğini değiştirmez. Şimdi XX dediğimizde sevgili gençler ne yapıyorum ben şimdi biliyor musunuz? Ben A'dan ta F noktasına aslında bu karenin köşegenini yazıyorum.
Bu köşegen de nedir? X, x, x kök 2'dir. Değil mi? Hiç burada Pisagor yapmaya bile gerek yok. Buranın x kök 2 olduğunu söyleyebiliyoruz. Yani o siyah uzunluğun. Peki ben bu siyah uzunluğu başka nereden elde edebilirim biliyor musun? Şurada devam eden şekillerde o içe girmiş çıkmış zikzak yapmış ya. Ben zikzak yapmam. Ben dümdüz giderim. Şuradan A'dan kendime bir üçgen oluşturuyorum. Bir de şöyle F'den de aşağıya iniyorum. Burada kendime bir dik üçgen yaptım. Şimdi bu dik üçgende hipotenüsün x kök 2 olduğunu biliyoruz. Birinci gol. Tamam. İkincisi, şuraları bilmiyor muyuz? Bak burası 1,5, burası 1,5. Toplarsan 3 yapmaz mı? Yapar. O zaman üçgenin bir kenarının 3 olduğu gerçeğini de gördük. İkincisi. Ya bak şimdi şurası 7 idi. Burası da 7, burası da 7. Ben bunlara paralel bir doğru çektim sonuçta. Devam ettirdim düz bir şekilde. O zaman 7, 7, 7 burası da ne olur? 21 olur. O zaman da ben üçgenimi keşfettim, buldum, olayı bitirdim. Yani x kök 2'nin karesi sevgili gençler 3'ün karesi artı 21'in karesidir. Buradan tabii 3'ün karesi 9. 21'in karesi ne olacak? 441. 441. Dolayısıyla buradan 450'yi bulacağım. 450 neyin karesidir? Şimdi bunu konuşmak lazım. Ya da şöyle yazalım. X kök 2'nin karesi ya. X'in karesi x kare, kök 2'nin karesi de 2. O zaman bu 2'yi de ben karşıya bölü geçirdiğimde x kareyi 450 bölü 2'den 225 bulurum. Buradan da x'i ne bulurum? 15 bulurum. Tamam. Geçmiş olsun. Bu kumaş parçamızın bir kenarı 15'miş. Alanını diyor kesilmeden önce en başta diyor alan. Alan da nedir? 15 çarpı 15'tir. Dolayısıyla buradan da ne elde ediyoruz? 225 ve de bu soru için de doğru yanıtımız D seçeneği oldu. Testin de sonuna geldik. Bu zorlu yolculuğu böylece <laughs> noktalamış olduk. Bir sonraki testte, bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.